İmam oldu. Fakat ölüden çok korkuyor. Bazıları öyle korkabilir. Hepimiz de korkarız. Ha bakma sen milletin içinde korkmadığımıza. Ölüyle bizi bir yere koysalar, tıkasalar bu akşam. Uyuyamayız yani. Niye uyuyamıyorsun? O zaten yatmış uyuyor. Sen de yat. O da ya bu birden biz kıpırtar. Bir şey olur. <laughs> Nereye kıpırdayacak? Herif zaten sağlam olsa da kıpırdasa bir şey yapamıyordu da. Ölüyken kıpırdasa ne yapacak? Sanki ölüyken başka ruh girdi ona falan. Adamın aynı ruhu çıktı. Girse de bir şey fark etmez, dirilse de. Ama öyle konuştuğumuza bakma, korkarız yani. Böyle bakıyor adam, biliyor musun? Hoca da o zaman devletten maaş almıyor, milletten maaş alıyor. Millet kabak verecek, tavuk verecek. Hoca yiyecek. İş yapmayan hocaya öyle yok. Efendim tavuk mavuk, kaz ördek yok. Dayanırlar kabak. Bu sefer ne yapacak? Efendim dediklerini yapacak. E, hoca dua diyor, ya Rabbi bu köyde bir cenaze çıkarma diye. Bu millet senin hatırına kıyamete kadar mı yaşayacak? İlla bir cenaze çıkacak. Derken bir cenaze oldu. Eyvah! Hoca efendi sala ver, ölü var. Yandık dedi. Karşıki köyden imam getirse seni niye tuttuk derler. Hem seni besleyeceğiz, cenazeyi karşıki köyden imam çağıracak. Bir şey de yapamadı. Meslek elden gidecek. Bu sefer tamam ne oldu? İmam meşrutasıyla şeyin gasilhanenin arasından bir şey yapmış. Açık bir pencere gibi bir şey var. Siz hazırlayın suyunu muyunu soyun. Ondan sonra siz çıkın. Ya hoca efendi ölü tek başına yıkanır mı? Yardım lazım. Kaldıracaksın, edeceksin, çevireceksin, evireceksin. Ben tek başıma yıkıyorum. Benim adetim öyle. Siz bir şey karıştırmayın. Ondan sonra ta öteden efendim suyu atıyor. Hiç el değemiyor ölüye. Şarıl şarıl böyle atıyor. Ondan sonra hadi yıkandı diyor. Alıyorlar gidiyorlar. Zaman geçiyor, zaman geçiyor. Bir cenaze daha çıktı. Al bakalım şimdi. Yine başına bela. Yine dişini sıkıyor bilmem ne. Neyse aynı usullere cenazeyi uzaktan böyle atıyor. Yine de bakıyor yani. Kıpırdıyor mu, ediyor mu? Korku acayip bir şeydir. Oh tabii köyde bir, mü bir müezzin vardı. Meczup yani. Şimdi hoş adam. Cemaattan biri kızdırmış onu biliyor musun? Bak hocaları kızdırmaya gelmez. Eline düşersin bak. Eline düşersin. Kızdırmış onu da çok. Köylerde de çok oluyor böyle biliyor musun? İstanbul'da bu camiye kızsa alttaki camiye gidiyor. Köyde nereye gidecek? Hep aynı adamdan yüz yüze. Kızmış kızmış ona bilmem ne. O da meczup iyi bir adam da yani. Öbürü de öldü bu sefer. Düştü bunun eline. Hiç bunun suyunu diyor ılıştırmadım diyor. Biliyor musun? Buz gibi suyu diyor böyle diyor. Alıyorum diyor böyle. Bir atıyorum diyor. İyi iyi diyor bana diyor.
Meczup adam yani şimdi. O onu zannediyor ki sağ gibi biliyor musun? Ama hakikaten de sağ gibidir diyor ya. Sağken kemiğini kırmak neyse ölüyken kırmak aynıdır diyor. O şimdi soğuk su döktüğün zaman canlı adam ne yapar? Yapacak. O şimdi diyor ona bir atıyorum soğuk suyu diyor böyle iyi ediyor bana diyor. Ölü eder mi sana öyle? Ama o şimdi kafaya taktı ya, ben buna acı veriyorum diyor yani. O da şimdi efendim atıyor suları boşaltıyor. Hadi çıkarın gidin diye işi bitti. Ya millet oturuyor köyün meydanında. Diyorlar bu, bu hoca bir acayip adam, iyi hoş da bu cenaze yıkamasından hiçbir şey anlamadık. Siz şahit oldunuz mu? Yok. Ben şahit olmadım, yok. Bir tane muzip kalk dedi. Ben yarın öleyim bari. Yani numara yapacak. Hoca nasıl yıkadığını anlayacak. E falan tamam dediler. Kimse bir, bir, yakayı ele vermeyelim. Belli etmeyelim. Hadi falanca öldü. Sala ver. Hadi getirin, soyun. Suyu bırak. Çıkın gidin falan bilmem ne. Bunu şimdi yatırdı. Üstünü çıkarınca adam nefes alacak da bir dakika iki dakika değil buna. Duruyor orada. Efendim bu zaten bakıyor. Yani sinir hasta. O şimdi öyle bakıyor zaten. Bakıyor fakat bu sefer hakikaten ilgisini çekiyor. Hafif göbeği kalkıyor iniyor biliyor musun? Böyle bakıyor diyor bu. Ölü müdür, diri midir, bu nasıl bir şeydir diyor. O korku onu cezbediyor, çekiyor. Bazı kere insan korktuğu şeyin içine sürüklenir. Çünkü korkuyla ne yapamaz? Lan madem <laughs> adam şimdi bir film seyrediyor, korkuyorum. Uuu, falan seyrediyor. E kapat diyor. Yok yok seyredeyim. E manyak mısın nesin? Madem korktun uykuna girecek. Kapat. O yine filmin sonuna kadar seyrediyor. Böyle bakıyor falan. Deli deli insanlar var. Bu şimdi diyor ki bunlar bu diyor hareket yapıyor diyor. Nasıl yapıyor diyor. Gitti şimdi suyu atıyor ama suyu attığı zaman canlı adam da. Su da normal su. Bir canlı belirtisi var. Ölüyle aynı numarayı yapabilir misiniz? Bu sefer yanaşıyor, yanaşıyor. Diyor bu canlı mı değil mi bu? Derken böyle çok yaklaşıyor dikkati. Bu da işte hiç kıpırtayamaz, ölü. Geliyor bir gırtlağına sarılıyor böyle şimdi onun. Gırtlağına salınca adam baktı ki hakikaten öldürecek beni diye. Adam da o yapıyor. Bu da hortladı zannediyor onu. Öyle ya, ne, ne zannetsin? Ölü diye getirdiler. Bu nasıl hareket yapıyor? Korkudan adamı bir sıkıyor, adamı öldürüyor. Onda eceli gelmiş. Öyle çok var. Mezarın içine gitti burada bizim. Allah selamet versin Hafız abinin babası beni. Mezarın içine mez kazılmış mezar orada. Geçen yine oldu burada Edirne Kapı'da. Adam me me şey bitti. Cenaze gömüldü, bitti gidiyoruz. Orada bir kazılmış yeni mezar buldu. Dedi şunun içine bir yatayım. Yattı öldü orada. Geçen birinin başına geldi. Tabii. Bizim Hafız abinin babası derdi. Ya derdi, ananın mezarına bir şey mi oldu acaba? Me mezarını gördüm falan. Gitti mezarına, o da orada öldü.
Öyle çeker. Efendim. Bu da şimdi dedi ya ben yarın öleyim bari. İşte bak görüyor musun? Hakikaten eceli gelmiş. Adam onu boğdu. Bu sefer millet de dışarıda ne olduğundan haberi yok. Çıktı bu dışarı. Bir daha dedi yarım canlı getirmeyin dedi. Öldürene kadar canım çıktı dedi ya.